Elon Musk bu yüzyılın en kilit isimlerinden biri. Bir teknoloji dehası ve yaptığı inovasyonlarla tüm dünyaya büyük bir iz bırakıyor. Bunun dışında da geçtiğimiz günlerde Twitter'ı satın almasıyla yine gündeme damgasını vurdu. Ayrıca bu abimiz kripto para piyasasına da bir hayli ilgili biliyorsunuz. Manipülatif hamleleriyle piyasanın dengesini bozabiliyor bazen. Blockchain teknolojisinin doğurduğu NFT kavramına da kendi NFT'lerini yaratarak ufaktan giriş yapmıştı. Çok uzun durmadı ancak değiştirilemez token kavramını benimsediği açık. Ne var ki konu Metaverse olunca Musk biraz garip davranıyor. Mesela bir açıklamasında burnunuza bir televizyon koyabileceğinizden eminim ama bunun Metaverse olduğundan emin değilim demişti. Musk genelde Tesla veya SpaceX şirketleriyle ön plana çıksa da Neuralink adında çılgın bir şirketi de var. Aslında bu şirketin sunduğu hizmet, Metaverse teknolojisinin bize ileride sunabileceği şeylerle oldukça ilintili. Bu videoda Neuralink şirketinden ve Metaverse kavramından bahsederek gelecekte VR gözlükleriyle mi yoksa beynimize takılı çiplerle mi dolaşacağımızı sorgulayacağız. Çılgın bir gelecek bizi bekliyor. Metaverse ve Neuralink, insanlığı daha da geliştirmek için eşit derecede heyecan verici ve tartışmalı iki fikirdir. Bizler geleceğin birer parçası olduğumuz için bu teknolojilerin ne olduğunu ve sonuçlarının neler olabileceğini anlamak zorundayız. Neuralink'in ne olduğunu anlamak için beynin nasıl çalıştığını temel düzeyde de olsa bilmemiz gerek. Beyin mesaj gönderen ve alan 80 milyardan fazla nöron içerir. Bunu bir iletişim ağı olarak düşünebilirsiniz. Nöronlar elektrik sinyallerini alan sinapslarla birlikte bağlanır. Burada karşımıza nörofeedback veya nöroterapi dediğimiz bir kavram çıkıyor. Bugün de çeşitli beyin hastalıklarını tedavi etmek amacıyla kullanılan bu terapi yöntemi, beyin aktivitesinden gerçek zamanlı geri bildirim sunan bir tür biyolojik geri bildirimdir. Beyninizdeki dalga aktivitelerini değiştirebileceğiniz bir tür teknoloji diyebiliriz. Nöroterapide kullanılan bu elektrotların aksine beynin içindeki elektrotların kullanıldığını hayal edin. Neuralink, elektrotlar içeren mikron ölçekli sinir iplikleriyle donatılmıştır. Bu cihaz sızdırmazdır ve elektrik sinyallerini alabilir, çevirebilir ve diğer sinyalleri uyarabilir. Tıpkı hayatımızdaki diğer teknolojik ürünler gibi kablosuz bir cihazla şarj edilir. Özünde Neuralink, beyin ve günlük olarak kullanılan teknoloji arasındaki iletişimi artırmaya odaklanır. Her şeyden önce Neuralink, felçli insanların bilgisayarları kullanarak bağımsız olmasına ön ayak olacak. Metaverse kavramı hakkında daha önce etraflıca konuşmuştuk. Ama yine de kısaca değinelim. Metaverse oldukça yeni bir kavram ve herkesin bu konu üzerinde farklı bir fikri var. Hatta bazıları gerçekten güldüren cinsten.
Metaverse, internet çağının bir sonraki adımı olarak tanımlanabilir. Şirketlere ve kullanıcıya satın alabileceği ve satabileceği bir tür yeni dijital ekonomi tasavvur ediyor. Metaverse'ün daha idealist vizyonlarından bazılarının birlikte çalışabilme, giysi veya araba gibi sanal ögeleri bir platformdan diğerine taşıma veya bazı mental sorunlara kolayca çözüm getirebilme gibi şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Fikir fütüristik nitelikte olsa da Metaverse teriminin kökeni aslında geçmişe dayalı. Hatta bu köklerin neredeyse 30 yıl öncesine uzandığını söyleyebiliriz. Bu kavramı dile getiren ilk kişi 92 tarihli bilim kurgu romanı Snow Crash'in yazarı Neal Stephenson'dır. Bu kitap avatarların yaşadığı 3 boyutlu bir sanal dünya hakkındadır. Günümüz teknoloji dehalarının da bu yola saptığını ve ürettikleri yazılımları bir şekilde Metaverse'e uyarlamaya çalıştığını görebiliyoruz. Şirketlerin veya bireylerin yararına olabilecek bazı noktalardan bahsetmek istiyoruz. Örneğin pazarlama fırsatları. Yani Metaverse teknolojisi dev şirketler için vazgeçilmez bir reklam platformu olabilir. Söz gelimi bugün en büyük meta evrenlerden biri olarak görülen Fortnite'ı bir pazarlama aracı olarak gören Wendy's. Fortnite'da maskotlarına benzeyen bir karakter kullanarak oyundaki hamburger restoranındaki dondurucular parçalandı. Böylece markanın taze et vurgusu yapıldı. Oldukça yaratıcı bir çalışmaydı. Metaverse'ün bir diğer olası kullanım alanı da sanal ofisler. VirtualWorks çalışma ortamına yeni bir anlam katan hibrit bir sanal gerçeklik yarattı mesela. Aynı şekilde Microsoft da şimdiden verimlilik artırıcı yazılımları ve Metaverse'ü kesiştirmek adına adımlar atmaya başladı. Fuarlar, konferanslar, genel ofis alanı ve sanal eğitim gibi avantajlarıyla Metaverse kavramı her anlamda hayatımıza dahil olmaya niyetli. VR turizmi olarak adlandırılan bir noktada mevcut. Bilindiği gibi bugün YouTube'daki 4K veya VR videolarla dünyanın öbür ucundaymış gibi hissedebiliyoruz. Metaverse teknolojisinin gelişmesiyle bunun bir tık daha gerçekçi hale bürünebileceğini, hatta sevdiklerinizle bu deneyimi yaşayabileceğinizi vurgulamamız gerek. Tüm bunların yanında Metaverse yazılımları kişisel eğitimimize de katkıda bulunacak. Okulları, hatta üniversiteleri adeta evimize getirebileceğiz. Metaverse hayatımızın her noktasına entegre edilebilir bir yapıda. İnsanların ihtiyaçları ve yazılım şirketlerinin hedefleri doğrultusunda ilginç bir gelecek bizi bekliyor olabilir. Elon Musk'a dönecek olursak haklı olduğu bir nokta var. Gün içinde kafamızda kocaman bir gözlükle dolaşmak çok da verimli değil. Neuralink kulağa çok daha kullanışlı geliyor. Yani aslında o da sahip olduğu Neuralink şirketiyle bu gelişimin bir parçası. Hoşlanmadığı bir nokta varsa o da bu koca gözlükler. Şimdilik tüm söyleyebileceklerimiz bunlar. Önünüzdeki videolara göz atarak Metaverse kavramı hakkında daha geniş bilgiler edinebilirsiniz.